Ev sahibi kiraladığı eve istediği zaman girebilir mi? Cevap kesinlikle hayır. Bu durum düşündüğünüzden çok daha ciddi bir hak ihlalidir. Bugün kiracıların en çok merak ettiği konulardan birini, ev sahibinin eve giriş kurallarını ve sınırlarını konuşuyoruz. Bir ev kiralandığı anda o mülk için konut dokunulmazlığı başlar ve bu hak sadece kiracıya aittir. Ev sahibinin yedek anahtarı olması bile sizin izniniz olmadan eve girmesi için yeterli değildir. Aksine bu durum hukuken açıkça bir suçtur. Ev sahibi sadece zorunlu bakım, acil güvenlik riskleri veya sizin onay verdiğiniz kontrol ziyaretleri gibi belirli durumlarda ve mutlaka önceden haber vererek eve girebilir. Ama unutmayın, haber vermek izin almak demek değildir. Sizin onayınız olmadan içeri adım atamaz. İzinsiz bir giriş, özel hayatın gizliliğini ihlal etmek anlamına gelir ve hem hukuki hem de cezai sorumluluk doğurur. Haklarınızı bilin, kendinizi koruyun. Daha fazlası için takipte kalın.